Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta video çekeceğiz. Minecraft'ın ilk videomuz. Güzel bir yerde başladım. Burada başladım. İki tane ağaç yaprağı kazdım. İki tane fidan, bir tane çubuğum, bir tane elmam oldu. Şurada güzel bir mağaraya benzer bir mağara var. Hemen oraya gideceğim. Ama şu ağacı kazdıktan sonra yanımda tabii ki de her zamanki gibi arkadaşım var.
Evet.
O da her zamanki gibi ağacın üstüne.
Şimdi haritayı oluşturdum ben. Oluşturdum. Ve
Bana yardım et. Sen de başka bir ağaç kır.
ben mağaraya dalayım direkt.
Tamam, sen iki tane odun kaz. Sonra direkt mağaraya dal. Taş devrine gir.
Aynen öyle. Bu oyunun olmazsa ilk yapacağın şeylerden biri bence ağaç kırmaktır zaten.
Ben ağaç kırıyorum. Sonradan sana odun getiririm. Sonra ben de gelirim. Maden yaparız seninle birlikte.
Ben de ağaç kırıyorum.
Ben şu anda doğduğumuz ağacı kırıyorum bu arada. <laughs>
Çok güzel. Tamamdır. Ağacı kır bebeğim, kır bebeğim, kır kır bebeğim, kır bebeğim. 3 odunum oldu.
Benim 10 odunum oldu. 11, 12 ve 13.
4 odun daha yaptım. Ve 1.18'de geldi.
Evet arkadaşlar, 1.18'de oynuyoruz şu an.
Dün gelmiş, biz şimdi oynuyoruz. Fark etmedik.
Evet, fark etmedik.
Şimdi
14 odun hemen dönüştüreyim.
hepsini oduna dönüştüm ve bir tane crafting table yak.
Hepsini tahtaya dönüştürdüm ve tam tamına 56 tane tahtam oldu.
Ve bir tane kazma yaptım. Baltaya gerek yok şimdilik.
Şimdi baltaya gerek yok. Hemen mağaraya giriyorum.
Ve biraz kömür kasarım.
Ha, mağara yokmuş.
Ama kömür kazarım. Ben güzel bir mağara gördüm.
Senin mağarayı ben de gördüm. Ben buradan kömür ve taş kasacağım. Burada bir...
Hani benim mağarayı göster.
Oo dur. Oyun bug'a girdi. Demin bir şey gördüm. Mükemmel bir şey gördüm.
Ne?
Mükemmel bir mağara.
Burada şey yok. Bildiğin kömür yok. Ben başka mağaraya.
Burada kömür var. Ben kömür kasıyorum. Ve taş.
Ben sana ışınlanıyorum. Tabii ben ışınlanacak yetkim yok.
Neyse gel yanıma.
Ya nereden bilmiyorum ki senin yerini.
Koordinatım 51 250 254 50. Ben şu an
Ah, arı kovanı ve arılar.
arı vız vız vız.
Aa, bir sürü de koyun. Bunları zaten yün ve et için almamız lazım. Oyunda olduğu için bir şey olmuyor.
Tamam, sen kendine balta yap, hemen kes.
Yün aldım. Tabii gri yün.
Gri yün güzel. Kendimize yatak yaparız. Boya çiçek bulup yünleri boyarız ve bir tekrar.
Yarık buldum abi.
Gerçekten mi? Gir yere.
Bak.
Arkadaşım yarık buldu arkadaşlar.
Aa, bu yeni mağaralardan.
Aa, gerçekten evet, arkadaşım yeni mağaralardan buldu. Çok iyi. Neyse bu kadar kömür yeter.
Tabii meşale lazım. Oy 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 oy.
<laughs> Arkadaşımın mağarası çok güzel arkadaşlar. Ben hemen gördüm, hemen gideceğim yanına. Şimdi ben bu kömürleri alayım. Hemen meşaleye dönüştüreyim.
Ben şu büyük yere bir geldim. İskelet falan var.
Tamam, güzel güzel, mükemmel.
Oy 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 oy. Manzaralar çok iyi abi. Tabii çok iyi bir şey göremiyorum. Örümcek var.
Tamam güzel, 28 tane meşalem var, ben geliyorum.
Yeni mağaralar çok büyük abi.
Biraz taş topladım. Sana crafting table getiriyorum. Bir balta kılıç yaparız.
Anam Creeper. Patladı ama bana bir şey o. Aa, oyun bana girdi bak Creeper.
Konum kaç?
Ha şimdi.
Tuak. Şu anda senin ismin benim altımda, altıma doğru kazıyorum.
Meşaleler çok gerek abi. Ben 64'teyim. Buralara gerek yok. Ben biraz daha derinleyeceğim. O su akıntısından ineyim.
Benim meşalem var.
Anam. Heh, tamam. Benim yok. Aa, lavlar var.
Uf, bayağı iyi.
Ben -1. katmana indim. -2'deyim.
Gerçekten mi?
-6, -9, -10'dayım.
Gerçekten arkadaşım eksileri indi arkadaşlar.
Lapis de gördüm.
Ha, tamam, mağarayı buldum, mağarayı buldum.
Kanka lapis var.
Mağarayı buldum.
Oy lapis.
Ben şu anda gittiğim yolları aydınlatıyorum.
Oy.
Oha, oha, çok büyük. Çok büyük, çok büyük, çok büyük.
Ben yandım. Neyse.
Demir, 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 demir. Çok güzel, çok güzel.
Oo, buradan da gidiyor. Oha.
Al.
Oha.
Yanımda bir şey var.
Oha bak bak bak.
Ne?
Bak. Oha.
Tamam, güzel. Ya burada yaratıklarla savaşıyorum.
Oha. Yok artık.
Yani.
Bismillah. Enderman falan. Enderman beni öldürdü.
Tekrardan doğ ve gel. Aga be. Enderman tarafından öldürüldü.
Sana ışınlanamıyorum Ahmet Burak.
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar hemen taş kazma yaptım. Videoyu durdurup. Şimdi al taş kazmayı. Demirlerin altına attım.
Sağ ol.
Kendime de taş kazma yaptım hemen.
Heh.
Şimdi demir alıp
Taş kazma. Heh, tamam geldi.
hemen biraz taş topla, fırın yap hemen.
Tamamdır.
Sonra şunları da pişirelim.
2, 3.
Kendimize ilk önce zombi, bir kalkan, iki tane kalkan, iki tane kılıç yapalım.
Tamam. A zombi.
Öldürdüm.
Tamam. 10 tane şeyim var.
Taşın mı? Hemen crafting table koydum.
Evet. Aa, ben bir tane daha koydum.
Onunla şey yap.
Neyse. Fırın yaptım abi.
Koy hemen.
Koydum. Crafting table'ın şurasına.
Yanına.
Tam buraya koydum.
Tamam. Şimdi biraz kömür bulalım.
Evet abi. Ben aşağılara bir ineyim.
Tamam.
Abi çok iyi bir.
Yeni seri mağaralar çok iyiymiş.
Çok canım azaldı ama inmeye devam ediyorum.
Bir şey oluyor.
Ben -11.
İskelet.
katmandayım.
İskelet bana ateş ediyor. Kömürleri kaybetmek istemiyorum. Mağarayı da.
Aa, iskelet.
İskelet. Ölmek istemiyorum.
Aa, öldü.
Öldüm.
Bana da vuruyor.
Hemen ışınlanıyorum.
Abi hemen.
Işınlanamıyorum. Oyun bug'a girdi. Yukarıya gel. Blok olarak yukarıya gel. Zombi creeper tarafından.
Beni şu an görmüyor iskelet.
Güzel. Şimdi ışınlanıyorum. Creeper tarafından patlatıldım. Heh, tamam, hemen geldim, hemen geldim, hemen geldim. Meşale koyuyorum, meşale koyuyorum.
Koy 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 koy.
Koydum. Şimdi yukarıya çıkmam gerek.
Ben 1 XP oldum bile. Aa bak bu büyük yer.
Ben 2 XP'yim.
Oy oy. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Demir var, demir var. Güzel.
Oha. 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 Oğlum. Öl.
Eksi 7'deyiz.
Ha öldü.
Bu arada burada elmas bulabiliriz çok rahat.
Hem de nasıl? Aa, creeper patladı ya. Allah canını vermiyor ya.
Çabuk gel Murat. Çabuk gel. Tamam, geldin. Nereye?
Tamam. Kapalı zannettim abi.
Oo, burası iyiymiş.
Evet buralar çok iyi abi. Şimdi
Ben yukarıya doğru gideceğim.
ben lavın oralardayım. Senin zaten meşalen var, koyarsın ışık. Aa, elmas!
Elmas mı nerede?
Bak!
Elmas! Ama bizim kömürümüz yok. Tahtayla hemen fırın yapacağım. Elmas. Arkadaşlar. İlk 8. dakikadayız, daha elmas bulduk. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
Allah'ıma çok şükür. Aa, zombiler var, dikkat.
Sen beni koru, tamam mı?
Kanka buraya küçük bir evden bir şey yapalım. Elması da alalım. Yanlışlıkla crafting her sen koymuşsun. Tamam. Abi şöyle bir şey yaptım. Ondan sonra biraz bloğum var. Bunlarla da bir şey yapayım.
Tamam. Pişiyor.
Arkadaşlar 8. dakikadan ilk elmasımızı buldum. Bir demir. Güzel.
Creeper falan da var. Aa, altın falan da gördüm ben.
Güzel.
Biraz ben şey toplayayım tabii ki de.
2 demir.
Taş, onlarla korunalım. Çünkü burada eksi 15. katman ve çok tehlikeli.
Eksi 15'te bulduk bu arada elması.
Evet.
Tamam. 3, hemen kendime bir kazma yapayım. Woman. Woman, woman, woman. Tamam arkadaşlar. Hemen demir kazmayı alıyorum elime. Dın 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 dın. Hadi. 2 tane, 3 tane.
Biraz çekilir misin?
1. 2. 3 çıkar mı? 3 çıkmadı. Neyse. Bu kadar korumaya gerek yok. Şimdi hadi elmas aramaya devam edelim.
Meşale. 2 tane creeper var. Dikkat.
2 tane creeper var, evet biliyorum, gördüm.
Gel. 3 tane geldi.
3 tane geldi, gördüm. Bir de üstüne zombi, patlayın. Aferin aslanlarım.
Aa ben çıktım.
İlk kez creeper patlaması işe yaradı. Şu creeper'ı da hemen öldüreyim.
Aa küçük zombi. Lan.
Ah, ölmedim. Tamam, güzel.
Lan lan. Aa, pardon.
Canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor.
Pardon ben vurdum. Benim de gidiyor zaten. Lan.
Bıcırık zombi. Bıcırık zombi.
Lan. Lan lan. Bu daha zor ölüyor ha.
Gerçekten gerçek zombi daha.
Oğlum ölüyorum. Lan öldüm ya.
Uf.
Allah Allah. Ya.
Benim şimdi şeyim nerede? Fırın ve...
Ben ışınlanıyorum da olmuyor sana.
Şimdi benim fırın ve crafting table'ım nerede?
Bilmiyorum.
Oğlum onlara ihtiyacım var şu an. Çok ihtiyacım var hem de.
Sunucu bağlantısı mı kesildi?
Hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Hayır, ölüyorum. Hayır, yavaşlık bastı bana. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Arkadaş. Arkadaşım. Ah. Kaçmaya çalışıyorum. Ah. Ah. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Buralar iyi yerlermiş ama mobları kötü ya.
Yarım canım kaldı. Yarım canım, yarım canım kaldı.
Mobları çok kötü. Mobları kötü buranın.
Tamam. Yarım canım kaldı. Yarım canım. Elmam vardı, onu yedim sırf canım dolsun diye. Allah'ım. Şimdi ben dışarıya çıkacağım, tamam mı? Yemek falan toplayacağım.
Ben tek kalacağım. Ama benim sete ihtiyacım var. Şimdi benim
İşte ben öleceğim. Mağaraya hemen gireceğim. Sen üst taraflardan demir falan bulacaksın.
dur bana bir craft. Dur dur ben mağaraya gireyim. Bak.
Hayır hayır dur. Benim canım dolsun. Bak.
Yok ben de gireyim.
Bak abi video. Hop.
Tamam neyse ben kill çekiyorum hemen kill komutuyla.
Kaldım. Neyse şuradan çıkayım.
Kill komutu.
Yakalandı.
Kill komutu böyle yazıyor arkadaşlar. Bilmeyen olursa bilsin.
Şimdi creeper var.
Kill komutuyla killledim.
Aa iskelet. Anam. Şimdi. Aa lava attı beni. Yandım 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 ya yandım yandım. Ha tamam tamam. Suya gittim. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Arkadan kesinlikle creeper patlar. Aa büyük slime.
Büyük slime mı?
Evet hani slime şey var ya.
Hı.
Oğlum git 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 git. Oha. Abi abi abi. Ya öldürdü ya.
Neyse boş ver.
Ama nerede bilmiyorum ki. Ha burada. Ha yok değil bu.
Burada mı?
Bu tahtayı sen mi koydun? Bunu.
Hangi tahta? Evet.
Evet tamam. Maşallah.
Anam, anam ölüyorum, ölüyorum. Hayır olmaz, hayır olmaz.
Şu an rezalet bir durumdayız. Mağara nerede?
Biliyorum. Bilmiyorum. Buralarda bir yerde olması gerek. Ve burada mı?
Evet.
Burası mı? Burası mı? Burası değil. Burası değil değil mi? Burası değil, evet. Yarım canım kaldı ve öldüm.
Çok kötü.
Arkadaşlar şimdi biz hemen mağarayı arayacağız.
Ama Creeper.
Arkadaşlar şuradan aşağı kazarak mağarayı buldum.
Ay.
Şimdi burada checkpoint çekeceğim.
Ha ağla. İskelet öyle güzel fake attım ki. 3 tane mi 2 tane mi ne?
Spawn point çektim.
Oo ben ölüyorum.
Neyse boş ver. Ben ölürsem burada doğacağım artık.
Ya öldüm işte. Öldüm.
Ben ölürsem burada doğacağım.
Ben de
Aha köylü zombi, köylü zombi.
ışınlanacağım.
Vaa! Aa, köylü zombiler.
Oha. Oha.
İki canım kaldı.
Burada manşet var. Aha.
Ana bizim şeyi buldum. Öldüm.
Bir tane checkpoint atayım be buraya. Allah Allah.
Şimdi benim burada merdiven yapmam gerek. Merdiven.
Ben de checkpoint. Yok ben şuraya checkpoint atayım. Ben buraya checkpoint. Ya bir dur bir dur. Tamam checkpoint'imi attım. Bir sürü köylü zombi var. Ben öldüreyim onları. Tabii ki de. Sopamı aldım.
Anam mob dünyası mob. Hop. Oy abi yapamıyorum. Yapılmaz. Bir sürü köylü ya. Üf.
Ay.
E abi eski yerde doğdum ben. Ne oluyor ya?
Neyse. Ya oha, arkamda ordu var benim.
Oy oy oy.
Bak ordu.
Aa iskelet vurdu köylü zombiye. Ha ha ha. İskelet. İskelet. Oy abi bayağı bir şey var.
6 tane demir aldım. 6 tane demir.
Abi bayağı var.
Mükemmel. Mükemmel mükemmel, kaç.
Kanka bana da alsan.
Şu anda kaçıyorum ben.
Ya gelemeyeceğim.
Köşeye sıkıştım ve arkamdan geliyorlar.
Ha tamam yardım
İnanılmaz macera. No no no. No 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 no.
Ya yürü git yürü.
Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Yardım edeceğim, yardım edeceğim. Ama şunları bir temizliyorum. Mob bitmiyor.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Bayağı XP şeyimiz. Ya bir ölün ya. Ne adamlar ya.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ne adam. Aa öldüm işte gene ya.
Up. Up.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oğlum seri hadi seri.
Köylü zombi.
Hadi oğlum seri ya. Ya iki tane iskelet bir tane köylü zombi ben ne yapabilirim? Ben kaçıyorum. Abi hala geliyorlar. Kaşınıyorlar. Hepsini öldüreyim. Aa öldüm. Ya ben gene ormanda doğdum.
Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıkan bir merdiven yapıyorum. Bu merdivenden checkpoint alacağım. Burası aşağı değil yukarı, haberin olsun.
Biliyorum. En aşağılara gideyim ben.
Arkadaşlar ve çıktım. Dın dırın dın dın.
Fazla büyük zombiler basit. Lan.
Zombiler basit, evet.
Hayır büyük zombi. Zombi köyleri. Ya örümcek de gelmez. İşte ya Allah'ım ya.
Evimizi burada mı yapsak, mağaranın girişinde?
Aynen. Check. Ben buradan güzel bir checkpoint alayım. Kaç saattir alamıyorum mübarek. Allah. Oy. Anam.
Ben de hemen burada checkpoint alıyorum. Doğma yerini arayla. Tamam, burası. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay.